مرحبا <applause> <applause> 44 43 42 30 45 40

Süleyman Şah Konaklama Tesisimizde yaklaşık 30 bin insan barınmakta. Havalar ısınmadan önce Sayın Kaymakamımızın talimatıyla bu insanlara yaklaşık 50 kişiyle, 50 personelle lojistikte yaz kıyafetini dağıtıyoruz. Adeta bir panayır havası içerisinde bu kıyafet dağıtımı yapılmakta. İnsanlar da bizim misafirlerimiz de bu uygulamadan dolayı çok memnun olduklarını görüyoruz. Bu da bizi sevindiriyor.